Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Yine farklı bir işçilikle karşınızda olacağız sevgili arkadaşlar. Hatay'da ikamet eden sevgili takipçilerimizden Eser kardeşim. Kendisi görme engelli kardeşim. Güzel de bağlama çalıyor, güzel de sesi var. Bana birkaç tane de video atmıştı daha önceden. Bağlamasını bize gönderdi. Bağlaması gelirken de maalesef kargoda kırılmış. Buradan yapıştırdık biz kırığını. Bir kırık da şurada vardı, oluşmuştu. Onu da tamir ettim. Hatta buranın üzerine düştükleri için burası da biraz zarar görmüştü. Eşik kırılmış. Onu da ben tamir edeceğim. Aşağı yukarı 40-50 senelik bir bağlama, eski bağlamadan, eski yapım bağlamalardan, tam kaplama dediğimiz tam işlemeli sazlardan sevgili arkadaşlar. Yine freze aralarında bayağı bir açıklar vardı. Yapımdan dolayı da olmuş olabilir ya da yılların verdiği deforme olabilir. Araları açıktı. Ben buralara ağaç tozuyla yine macun yaptım. Sapının üstünde, klavyenin üstünde yine kaplama deseni var. Ağaç değil, kaplamadan yapılmış bir desen ve vernik atıldığı için de içine bayağı çekmiş zamanla. Buralarda çukurluklar oluşmuş sevgili arkadaşlar. Yine burguluk kısmında da kaplamalarında çatlaklar oluşmuş. Biz bu bağlamayı Eser kardeşimin isteği üzerine komple yeniden temizleyeceğiz. Tesviye yapacağız. Ve verniğini, dolgu verniği attıktan sonra parlak vernikle birlikte verniğini yenileyeceğiz sevgili arkadaşlar. Eğer kaplamalarda bazı yerlerinde kabaran yerler var. Oraları yine ütüleyerek oturtturacağız. Çok deforme olmuş yerler var. Oraları temizleyeceğiz. Ama daha önceden bir kırık oluşmuş ama gördüğünüz gibi yapıştırdıktan sonra zımbalanmış bura. Zımbayla tutturulmuş geri açılmasın diye. Bunların hepsini temizleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Komple bir vernik atacağız buna. Ondan sonra birlikte yine test edeceğiz. Kırıkları zaten yapıldı. Ben biraz sonra bantlarını açacağım. Burası kurudu. Birkaç kırık olmuş kargodan dolayı. Kargonun yine azimetine uğrayan bağlamalardan bir tanesi. Çok eski bir bağlama. İnşallah bunu da güzel bir şekilde yapacağız ve Eser kardeşime yine Hatay'a göndereceğiz sevgili arkadaşlar. Öncelikle ben tesviyenin üstünü temizleyeceğim. Tesviyeye getireceğim bağlamayı. Sonra kapağını motor zımparasıyla temizledikten sonra teknesini yavaş yavaş. En zor tarafı da zaten burası sevgili arkadaşlar. Kaplamalı olduğu için bu kaplamaları motor zımparasıyla indirirsek kaplamaları, desenleri yok edebiliriz. O yüzden ben sistire ve yavaş yavaş motor zımparasıyla temizlemeye çalışacağım. Temiz yerlerine aşağı kadar inmeyeceğim çünkü bu verniğimiz bizim yine dolgu yerine geçiyor. Bozuk yerlerini şöyle bozuk parçalanmış yerlerini falan, lekelenmiş yerlerini ama komple ağaca kadar indirmek zorundayız ki temizlensin. Yine perdeler de zamanla oturmuş üstüne. Perdelerin iz yapmış. Buralarda temizleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle tesviye ile başlayalım sevgili arkadaşlar. Tesviyenin üzerini düzelteceğiz ve verniğini alacağız. Klavyenin üzerinde de kaplama olduğu için fazla inmeyeceğim ben aşağıya.
Sık sık bakmak lazım. Çünkü geri dönüşümü olmayan bir işlem bu sevgili arkadaşlar. Çok ince kaplama olduğu için. Artık bu kaplamalardan, bu desenlerden de yapılmıyor. Çok eskiden rövanşta olan bağlama desenleri bunlar. Şimdi arasak da bulamayacağımız için yavaş yavaş bunu ben indireceğim aşağı. Evet arkadaşlar, yine eşik payı da kalmamış bunun. Sap öne gelmiş. Bayağı da eşik payı yok. Bakalım bunu nasıl yola getireceğiz. Yine galiba bunu biz boğazına polyester dökeceğiz, bırakacağız birkaç milim. O şekilde buna eşik payı çıkartacağız. Öyle görünüyor. Burguluk kısmından indirebildiğim kadar indireceğim ben. Kaplamayı bozmadan. Burguluk kısmından üst eşiğin oradan indirebileceğim kadar ben indirdim aşağı sevgili arkadaşlar. Ama yani kurtaracak gibi değil. Bu kadar polyester atsak bile kurtaracak gibi değil. Şu an eksi 3 milimde 4 milimde gibi bir boşluk var sevgili arkadaşlar altta. O yüzden Eser kardeşimin bağlamasını da ziyan etmek istemiyorum ben. Kapağını da değiştirmeyeceğiz. O yüzden şöyle kapak arkasından ben eşiği de değiştireceğim. Zaten kırılmıştı. Kapak arkasından şöyle 2-3 milim kadar bir parça çıkartacağım, karpuz dilimi gibi. Ve buradan eşik payı vereceğiz sevgili arkadaşlar. Kapağı ziyan etmeden el testeresiyle bunu keseceğiz. Daha önceki videolarımızda zaten yapmıştık birkaç bağlamaya. Kapağı değiştirmeden eşik payı verebilmek için. Buna da ben aynı sistemi uygulayacağım ve şöyle eşikten itibaren bir 10 santim 12 santim ilerisinden düşünürsek şuradan itibaren aşağı indireceğim. Yine buradan da zaten kapakta çökük şu an. Bayağı bir çökmüş. Şöyle baktığımız zaman bu arada onu da kurtarmış olacağız sevgili arkadaşlar. Eşiği sökelim önce. Eşiğin üstünde çivi de var çünkü. Çivi de çakılmış. Önce eşiği çıkartacağım ben. Ondan sonra kesme işlemini yapacağız.
Evet, tesviye yapacağız burayı. Çivileri söktüm ben. Pastırma kullan tesviye yapıp sonra testereyle keseceğiz arkadaşlar. Kapağın kenarındaki frezeyi ve kapağı ziyan etmeden, zarar vermeden bu karpuz dilimini buradan çıkartmamız lazım arkadaşlar. Yavaş ve dikkatli bir şekilde keseceğiz burayı. Testere içerisine gittikten sonra rahatlayacak zaten. Galiba içerisine de parça konulmuş. O yüzden testere içerisine girmiyor. Şimdi işimiz daha da kolaylaştı. Frezeyi geniş açabilmek için içerisine tekne kenarına, tekne ağzına çıta konulmuş. O yüzden biraz daha kalın ağzı. Şöyle sıfırdan başlayıp arka eşiğe doğru 2-3 milim açacağım ben burayı. Evet. Aşağı yukarı 3 milim kadar bir parça çıkartacağız buradan. Ve bize bir 3 milim 4 milim kadar eşik payı kazandıracak arkadaşlar. Biraz da polyesterle zaten sap üstünden ayarlama yapacağız. Hem kapağı hem de frezeyi ziyan etmeden bunu aşağı indireceğiz. Aynı şekilde karşı tarafından da kestikten sonra arkalık ağacını indireceğim ben. Şimdi burayı kesersem öbür tarafı yamuk kesme ihtimalimiz var. O yüzden içindeki arkalık ağacını kesmeden diğer tarafı da buraya kadar getireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aşağı yukarı böyle 3 milime yakın bir parça çıkarttık iki taraftan da. Şimdi tabii ki zımparamız var. Bizim buraya yaptığımız özel bir zımpara. Ondan yine tesviye yapacağım. Bakalım şimdi ne kadar bize yer kazandırdı. Şöyle bir zımpara yapmıştım arkadaşlar, böyle 1 milimlik bir sacın üzerine. Böyle işlemlerde kullanabilmek için. İki tarafı da bu şekilde alıştıracağız. Tamamen böyle öpene kadar. Önce bir mastarla bakalım ne kadar yer kazanmışız. Evet, böyle baktığımız zaman böyle 3-4 milim kadar bir eşik koyacak kadar eşik payı çıktı arkadaşlar. Zımparayla biraz daha ben bunu aldıktan sonra 4,5-5 milime yakın bir eşik payımız çıkmış olacak. Evet, tutkalımızı sürdük. Kapağı yerine montajlayacağız. Yarına kadar bekleyeceğiz arkadaşlar bunu. Frezeleri de bozmadan kapağın montajını yaptık. Kapak kenarlarında boşluk kalmasın diye bayağı bir sert çekiyorum bantları arkadaşlar. İşkenceyle çıkartabilirim artık. Şuraya şöyle güç uygulayarak bunu yapıştıracağım arkadaşlar. Evet. Dün bağlamanın kapağını yapıştırmıştık biz. Alttan kesip bir dilim parça çıkartmıştık iki taraftan ve eşik payı vermiştik. Şimdi bakalım eşik payına hep birlikte. Bakalım eşik payımız ne kadar olmuş. Evet arkadaşlar, şu an tam kıvamında normal bir sazın eşik payı kadar eşik payı çıktı ortaya. Sıfırın altında 3-4 milimde. Biz bunu ne yaptık? Şimdi 4-5 milim eşik koyabilecek şekilde eşik payı vermiş olduk arkadaşlar. Bu arada kapak çöküklüğü de aşağı yukarı azaldı. Sadece <clears throat> bombesinden birazcık pay var. Ama normalde kapak çöküklüğünü de kaybetmiş olduk bu arada.
Ben temizliğini yaptım. Diğer yerlerin temizliğini de yapacağız. Özellikle alttan hava yapmış yerler, kabarmış yerleri ben komple temizleyeceğim. Çiziklerini falan. Ondan sonra da tesviyesini yaptıktan sonra verniğe götüreceğiz. Vernik attıracağız ben sevgili arkadaşlar komple. Ve bunu Hatay'a kardeşimize, Eser kardeşimize geri göndereceğiz. Kapak kenarlarında bayağı bir vuruk kırık var, çizikler var. Ben onların hepsini temizleyeceğim. Tekrar dolgu verniği ve parlak vernik atacağız buna. Yine freze aralarındaki boşlukları da doldurduk arkadaşlar. Bağlama bittiğinde sıfır bir bağlama gibi olacak. Özellikle şöyle altta olan beyazlıkları komple çıkartmak istiyorum. Çünkü atacağımız verniğin altında bunlar yine görünecek. O yüzden bunların çıkması lazım. Her tarafını bu şekilde temizleyeceğiz ve zımpara yapacağız bunu komple. Yaptığımız kırıklar da yine çok güzel kavuştu. Kırıklardan eser kalmadı hiç. Evet, bu şekilde ben komple her tarafını geçeceğim. Özellikle sapın arkasında perdelerin ezdiği yerler çok kötü görünüyor. Bunları biz komple alacağız böyle. Temizleyeceğiz. Yine şuralarda çok kötü. Alttan kabarıklar var. Komple buraları biz çiziklerle birlikte temizleyip yeniden yapmamız lazım arkadaşlar. Bağlamanın sıfır gibi olmasını istiyorum ben. Temizlik işi bayağı bir uzun zaman alacağı için ben sizlerin zamanını almayacağım. Temizleyeceğim ve zımpara yaparken tekrar sizlerle birlikte zımpara yapacağız. Komple bunun ben kabarık yerlerini sileceğim. Bir yarım günümü alacak gibi.
Evet sevgili arkadaşlar, Eser kardeşimin bağlaması bitti. Biz bunun tekne arkasından bir ufak dilim çıkartıp eşik payı vermiştik. Arka eşiğini de değiştirmiştik. Komple sap kapak tesviye oldu ve komple yine vernik oldu sevgili arkadaşlar. 0-1 bağlama haline geldi. Sap öne gelmişti, eşik payı da hiç kalmamıştı. Biz kapağı değiştirmektense hem maliyetini düşürmek için arkadan kestik bunu biz. Teknenin arka kısmından aşağı yukarı 3-3,5 milim kadar bir parça çıkarttık. Ve teknenin hem kenarlarını hem arkasını bombe vererek kapağın düşüklüğünü ve eşik payını yeniden vermiş olduk sevgili arkadaşlar. Tesviyesi de şu an gayet çok iyi. Şu an 5 milim eşik var üzerinde. 5 milim eşik payı çıkarttık. Teller de gayet alçak, yumuşak çalımı var. Çok eski bir bağlama, 30-40 senelik bir bağlama aşağı yukarı. Üzerlerinde yine çatlaklar, kırıklar vardı. Kaplamaların araları açılmıştı. Onları da yine tamir ettik sevgili arkadaşlar. Burgularını da değiştirdik. Yeniden bir bağlama haline gelmiş oldu arkadaşlar. Sesi de gayet güzel. Kapağını da tabii biz biraz yine sapla birlikte tesviye etmiştik. Şu an gayet kullanıma hazır. Gayet sesi de güzel bir bağlama oldu arkadaşlar. Daha önce de bahsettiğimiz gibi diğer videolarımızda eski bağlamalarınızı, öğrenci bağlamalarınızı bir köşeye kaldırıp bırakmayın sevgili arkadaşlar. Onları değerlendirebilirsiniz. Hatta çok bozulmuş halde olan bağlamalarınızı bile çöpe atmaya kıymayın lütfen.
Yani çok cüzi bir rakamla, çok az bir fiyatla bunları sıfır bir bağlama haline getirebilirsiniz. İsterseniz profesyonel bağlamaya da çevirttirebilirsiniz. Ama maliyeti düşük olsun, işte ama yine bağlamamı kullanayım, bağlamamı atmayayım derseniz böyle vernikli bir bağlama şeklinde cilasını vernikli yaparsanız biraz daha maliyet düşüyor. Sıfır bir bağlama haline getirerek yine kullanıma hazırlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu bağlamada olduğu gibi vernikli bir bağlamaydı. Bayağı bir eski de bağlamaydı. Deformeleri çoktu. Kapak çökmüştü, sap öne gelmişti. Ama biz yine bunu kullanıma hazırladık sevgili arkadaşlar. Eser kardeşime hayırlı olsun, güle güle kullansın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.